Of of, koskoca ev aldık. Etrafı temizleyecek bir kişi yok mu ya? Her taraf pislik içinde, örümcekler ağ yapmış. Bu ne ya? Zenginlik de başa belaymış. Uyusam mı ne yapsam acaba? Kocaman ev gez gez bitmiyor, yoruldum ya. Yatak odam nerede? Yatak odamın yerini bile unuttum. Kapı mı? Allah Allah. Kim lan bu saatte beni rahatsız eden? Terbiyesiz. Hemen bakalım bir ya. Kimsin?
Ben iş arıyordum da sizin malikaneyi gördüm, büyük güzel. Burada çalışabilirim. Tabii isterseniz.
Ben de tam kendime göre bir işçi arıyordum. Dur kapıyı açayım bir tanışalım. Gel bakalım. Kapıyı kapat. Dur bir dakika kanka. Dur dur dur, öyle girme dur. Pissindir sen şimdi. Bekle. Üstünü temizleyelim.
Şu bana gösterdiği muameleye bak ya. Efendim nerede temizleneceğim ben peki?
Dur bekle, beni takip et. Gel buraya. Gitti.
Geliyorum efendim.
Pislettin her yeri be. Gir şuraya. Gir. Tamam bekle.
Burada banyoya mı gireceğim?
Burada normalde benim eşeklerim, atlarım, köpeklerim banyo oluyor. Gir çık içine çabuk. Evi pislettin ya.
Beni işe alacak mısınız peki?
Sen hele bir gir çık bir temizlen bir. Şu kokun gitsin, şuna bak. Öf öf, git git. İşçi seni.
Terbiyesiz zengin ya.
Ne yapıyorsun 2 saatten beri ya? He, geldin mi?
Geldim efendim, geldim.
Dur dur dur, kıpırdama dur. Tamam idare eder. Gel gel artık seni evi gezdireyim sana. Adın ne bakayım senin?
Benim adım Selami.
Selami. Sevdim ben bu ismi.
Ben bayağı çalışkanımdır ya, çalışırım. Çok usluyumdur.
Çalışacaksın tabii, paranı vereceğim ben senin. Bu evi var ya pırıl pırıl yapacaksın. Dip köşe temizleyeceksin, bal dök yala olacak. Duydun mu beni Selami?
Tabii ki, tabii ki efendim. Siz isminizi bahşeder misiniz bana?
Bana nasıl hitap edeceksin biliyor musun Selamicik? Bana Gaffur Efendim diyeceksin.
Gaffur efendim. O zaman isminiz Gaffur olmalı.
Evet. Evet Gaffur. İsmim Gaffur ama sakın bana Gaffur deme. Gaffur Efendim diyeceksin.
Gaffur efendim. Tabii ki Gaffur efendim.
<laughs>
Efendim peki bir sorum olacak. Ben malikanede mi kalacağım? Ben burada mı kalacağım?
Vallahi sana bir tane ahır gibi bir yer var evin dışında. Orayı ayarlayacağız artık.
Bir bakabilir miyim efendim? Dışarı.
Gel beni takip et gel. Kalacağın yeri göstereyim.
Geliyorum efendim. İnşallah güzel bir yerdir ya. Bu adama hiç güvenemedim. Çok sinir bozucu birine benziyor.
Kendi kendine mi konuşuyorsun sen?
Yok efendim ya.
Ben önden gidiyorum. Siz daha iyi biliyorsunuz tabii. Siz geçin şöyle.
Bir daha önüme geçersen var ya elmasımla döverim seni bak.
Yok yok.
Takip et beni Selami. Selami miydi adın senin, neydi ya?
Evet efendim, Selami'ydi. Geldim.
Şu yeri görüyor musun?
Evet efendim.
Burada benim hayvanlarım yaşıyordu. Onları sattım ben. Gir bakayım içine.
Yatak koymuşsunuz buraya.
Evet, burası senin kalacağın yer. Burada uyuyacaksın. Malikanemde sadece çalışacaksın. Temizlik yapacaksın.
Peki bir sorum olacak.
Buyur Selami.
Ben tuvaletimi nereye yapacağım? Tuvalet yok burada.
Tuvaletini nereye yapacaksın? Bahçeye yap. Hayvanların bahçeye yapıyordu. Ama bu alan komple senin tuvaletin olsun. Tamam mı?
Tabii ki efendim, hemen böyle. Hatta çalışmaya başlayabilirim. Siz isteyin yeter ki. Malzemelerim hazır.
Şimdi sen ahıra girdin, tekrar pislendin. Gel bakayım bir. Seni tekrar şu şeye sokalım bir.
Tamam. Efendim ben biraz acıktım sanki. Bir
Acıktın mı? Daha iş yapmadın. İş yapmadan ne acıkması bu? Önce bir temizlen bakayım. Yıkan şöyle.
Tabii ki tabii ki yıkanıyorum.
Irgat mıdır nedir ya köylü. Bir şey bildiği yok. Gelmiş köyden şehre.
Merhaba efendim, yıkandım geldim.
He. Oh, mis gibi kokmuşsun Selami.
Evet evet, sizin eşekleriniz de öyle kokuyor.
Şimdi Selami ilk görevin. Gel buraya. Şu karşımda gördüğün kapı var ya bak. Git orayı kapat.
Bu ne kadar kolay görevmiş ya. Evet efendim, yaptım.
Aç. Aç şimdi o kapıyı.
Açtım efendim.
Kapat şimdi o kapıyı.
Hallettim efendim.
Sağdakini aç, soldakini kapalı dursun.
Senin ben var ya.
Konuşma kendi kendine.
Sağdaki soldaki, sağdakini açayım, soldaki ha, oldu efendim.
Beceriksiz, bir şey bile anlamıyorsun.
Hallettim efendim.
Tamam, kapat şimdi kapıyı. Dur. Sabit dur.
Ne yapıyor bu adam ya?
Selami, şu an seni teste sokuyorum.
Evet, evet.
Bu testi geçersen işe alacağım seni komple, tamam mı?
Evet. Tamam efendim.
Ama çok zor bir test bak. Haberin olsun. Bakalım dayanabilecek misin bu teste? Eğer dayanırsan işçi olarak seni bu malikaneye alacağım.
Ben
Hizmetçi Selami yapacağım seni. Seni hizmetçim yapacağım. Vuracağım kırbacı. <laughs> Daha önce kimse geçemedi. En az 100 kişi geldi. Hepsi pes etti gitti.
ne yapacak acaba ya?
Şimdi ne yaptırsam sana Selami? Gel bakayım bir. Gel arkamdan. Mesafe olsun. Korona var zaten. Korona var. Mesafe olsun. Sosyal mesafeyi koru. Pis köylü. Kesin köyde virüs kaptın. Takip et beni. Sosyal mesafeyi koru.
Senin gibiler böcük möcük yiyor, onun için hasta oluyoruz. Bir de bana şey yapıyor.
Konuşma kendi kendine. Duyuyorum.
Duyuyor mu? Pardon efendim, ben öyle
He. Tamam neyse. Şu kapıyı aç bir.
açtım efendim.
Kapıcı.
Nasıl manzaram? Öv beni, öv.
Efendim mükemmel burası. Ben hayatımda böyle bir manzara görmedim ya.
Aa, aa. Daha çok öv.
Yani yok, böyle bir şey yok ya. Hiçbir yerde yok yani.
En güçlü kim?
En güçlü Gaffur Efendi.
Şimdi Selami. Selami.
Evet efendim, buradayım.
O elindeki ne? Bahçıvan mısın sen? Elindeki ne öyle?
Bahçıvanlık yapmayacak mıyım efendim?
Evdeyken nereye bahçıvanlık yapacaksın?
Tamam, bıraktım efendim.
Vurayım mı kafana bir tane şimdi?
Bıraktım efendim.
Aferin, laf dinle. Bahçeye çıktığımız zaman alırsın eline o şeyi. Şimdi gir kapıdan tekrar.
Girdim efendim.
Buyurun efendim de bana bakayım. Kapıdan girerken bana...
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Ha, bundan sonra ben kapıdan her girdiğimde buyurun efendim diyeceksin. Kafanı da şöyle eğeceksin.
Ya,
Yap bakayım.
buyurun efendim. Buyurun efendim.
Dur dur, görmedim, dur. Bir daha yap.
Ya seni mahvedeceğim ha. Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Ha, aferin.
Gelin. Gelin.
Şimdi arkamdan kapıyı kapatacaksın.
Hoş geldiniz. Kapattım, kapattım efendim benim.
Ha.
Efendim.
<laughs> Şşş. <laughs> Sesini yükseltme. Sesini yükseltme bana ha.
Pardon efendim.
Oğlum sosyal mesafeyi korusana Selami. Şimdi şu kapıyı kapat. Kapıyı açık bırakmışsın. Ceyran oluyor. Senin yüzünden ev buz gibi oldu ya.
Kıracağım bütün kapılarını var ya.
Doğalgaz faturasını maaşından keserim ha. İlk maaşından keseceğim lan.
Ne kadar maaş alacağım ben?
Onları konuşacağız. Önce bir testi geç bakalım. Gel aşağıya.
Test diye bütün işlerini bana yaptırdı daha işe başlamadan.
Aşağıya gel aşağıya, çok konuşuyorsun gene ha.
Geldim efendim.
Senin çoluk çocuk var mı? Evli misin? Bir anlat bakayım bir. Merak ettim.
Ben bekarım efendim. Aa, sinema salonunuzu buldum.
Selami çık oradan. Orası sana göre bir yer değil. Orası lüks bir yer.
Ne var ki orada?
Gel buraya. Ne mi var?
Evet.
Çok mu merak ediyorsun Selami?
Çok mu önemli bir şey var? Paralarınızı falan mı saklıyorsunuz acaba?
Hayır, orada benim en değer verdiğim şey var. Bu hayatta ondan başka değerli hiçbir şeyim yok.
Ne var efendim?
Gel göstereyim.
Geliyorum.
Otur, otur bir yere. Ekranda gördüğün televizyon var ya. Şimdi oraya iyi bak. Bak bakalım ne oynayacak, ne çıkacak karşına.
Bu bayağı iyiymiş.
Sever misin konuşan kedileri?
Konuşan kediler çok, çok severim tabii ki.
Ben de çok severim. Aferin, sevdim seni. Bak gözüme girdin. 10 puan. 10 puan geldi sana.
Teşekkür ederim efendim. Peki bir şey rica etsem, ben bayağı acıktım. Yemek de bulamadım dışarıda zaten.
Gel gel, mutfak var.
Geliyorum efendim. Geldim efendim. Geldim.
Gel buraya gel, senin şu aç karnını doyurayım ben. Neredesin? Seni bekliyorum.
Geldim efendim, geldim.
Hadi çabuk ol hadi. Aç al buradan istediğini ye.
Oo, çorba varmış mis gibi. Oy, çok iyi geldi. Çok teşekkür ederim.
Benim yemeklerimi özel olarak sen getireceksin önüme. Anlaştık mı? Selami.
Anlaştık. Yanıma birkaç tane yemek aldım. Sıkıntı olmaz değil mi efendim?
Yok yok, yemek konusunda hiçbir sıkıntı yok. İstediğin kadar yiyebilirsin, içebilirsin.
Efendim sizin banyonuz burası mı? Burada eşekler meşekler banyo yapıyormuş acaba galiba.
Orada sadece hayvanlarım ve sen banyo olacaksın. Ben orada olur muyum? Pis. Küstah. Edepsiz.
Ay ayağım takıldı, özür diliyorum efendim böyle.
O <laughs>
Ah, şu kafasına vuracağım. Ay pardon efendim.
Ne oldu? Sen bana mı vurdun?
Düşüyordum, düştüm efendim. Bakın düştüm, yere düştüm. Düşemedim, düştüm. Heh.
Sakar şey seni. Daha düz yolda yürümeyi bilmiyorsun. Adam gibi yürü. Ne oldu lan? Canım mı yandı? Niye öyle seke seke yürüyorsun?
Biraz canım yandı tabii ki de. Çünkü size vurdum.
Benim başıma iş çıkarma. Git kendi kendini iyileştir. Seninle uğraşamam bir de. Selami, sana sesleniyorum sabahtan beri. Selami.
Geldim efendim, geldim.
Neredesin sen bakayım? Neredesin sen bakayım, sabahtan beri seni arıyorum.
Geldim efendim. O şömineniz mi var burada? Siz ne kadar zenginsiniz efendim.
Nazar değdireceğim maşallah de.
Maşallah maşallah. Anam nazar değdi, cam kırıldı.
He?
Elimde kaldı cam.
Seni var ya seni. Ne yaptın bakayım? Camı kırdım buradaki. İlk maaşından bütün her şeyi keseceğim. Bu camı kırdın. Doğalgaz parasını da keseceğim.
Pardon efendim. Kesin efendim.
Selami. Selami nerede bu?
Efendim. Efendim efendim.
Ben neden hep seni aramak zorundayım bu evde? Selami deyince hemen geleceksin. Duydun mu beni?
Hemen ışınlanıyorum efendim.
Geç olmadı mı Selami? Git yatıyor artık hadi. Sabah bir sürü iş var.
Tabii ki benim maaşım ne olacak? Para mara.
O yarın test sonucunu ben söyleyeceğim sana. Hadi git yat uyu zıbar. Ahırına git çabuk.
Görüşürüz efendim.
Sabah sabah geldiğinde yıkanacaksın. Duydun mu beni?
Tabii ki tabii ki efendim.
Tamam hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Selami sen ne yapıyorsun? Hala gitmedin mi? Lan bu camın haline.
Gittim gittim gittim.
<laughs> Bu camın haline Selami, koş buraya koş. Çabuk koş buraya gel.
Lamalar saldırdı efendim.
Ne, kim saldırdı?
Lamalar.
Lan dışarıda lamanın ne işi var?
Lama vardı. Gerçekten lama vardı dışarıda.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Ha, gerçekten lama vardı efendim.
Gel buraya. Gel buraya.
Lama vardı.
Gel buraya. Gel. Al sana, al sana. Of ya, zarar bildiğin zarar. İşçi diye aldık, çalışsın diye aldık. Eve vermedi, zarar kalmadı. Neyse yatsın uyusun da. Sabah ne yapacağımı söylerim ona. Aa, benim de uykum geldi ya.